Yap bir daha.
Ha bağırayım mı?
<laughs>
<laughs> İbne Beyblade oluyor. Başlıyor dönmeye anında ya. <laughs> Bir gün bir kulaklık mikrofon bozulacak da yani hadi bakalım o gün dört göz dört beş altı gözle bekliyorum ya.
Aa.
Kölü.
Bana bulaşanın hali yaman.
Abi yamanlık iyi bir şey değil miydi? Ben mi yanlış biliyorum? Baba patron.
Baba patron ne anlıyor?
Kralların kralı patron işte. Baba patron.
Ölüyorum. Heh. Selamun aleyküm.
Alper'im burada Star Wars karakteri var.
Selamun bir daha aleyküm. Pump buldum. Ben şu eşeği bir alayım da.
Tam ben de buldum da. Easy.
Oy ölüyorum ay. Kapıyı kapatsak mı?
Ölme diyorum.
Şu kapıyı kapatsak. Oha crack'im.
Baba yardıma gelince ben.
Baba patron ölüyorum. Baba patron aldım adamı. Baba patron adamı aldı yamultuyor.
Ya karşıma çıktı bir de ahlaksız piç ya.
Adama niye öyle dedin ki şimdi? <laughs>
Ölür müsün abi lütfen? Baba gelir misin? Kasayı açar mısın ya? Açalım, açalım, açalım. Ne oldu? <laughs> Alalım arkadaşlar.
Abi sakin ol.
Bunu da alalım.
Zırhım size ya. Aha ağır mermi. Lan ağır mermi ver.
Dur veririz ya.
Oha oha oha.
<laughs> Baba ağır mermi mi istedin?
<laughs>
Al bakayım.
Vakumladı orası şey.
<laughs> Aa gel al.
Ben de bu var ama. <laughs>
O ne? Ha doğru. <laughs>
Mal ya.
Hemen abi dürbünleri yapıştıralım şunlara. Yapıştırır mısın?
Elemanın biri mi geliyor, bot mu?
Buna bakayım. Recoil sıfır baba iyiyiz. Şuna bir yapıştırır mısın hemen?
Araba mı geliyor lan?
Bu da iyiymiş.
Adam geliyor olabilir.
Yok yok bot o bot. Bakımı yapıyor.
Ben duymuyorum. Benim sesler yüzde yirmide oğlum. Lan koy götüne rahvan bir sıkıyor.
<laughs>
Ben eğim mi olsam bu sıralar? Olmasam daha iyi bence.
Baba scope taktık bu silaha. Allah Allah.
Biri ölümlerde. Efe bana ağır mermisi var mı?
Alper medkit bulursan bana.
Efe bana ağır mermisi var mı?
Oğlum verdik ya he.
Ağır ağır.
Ağır mermisi. Ağır mermisi de var sana. Al baba patron.
Ağır mermisi teşekkür. Bunu, bunu taşıyabilir misin?
Ne o? Hmm. Aa bunlardan var. Ver.
Fırlat.
Oy en sevdiğim ver abi. Ama bana H P de lazım. H P var mı hocam?
Yok. Yok.
Yok galiba hocam. Fırlat şunu şuraya.
Olsa ben kendim...
Kalsın orada bırak. <laughs> Aha tamam yaptım. Aa o niye oraya gitti? Olmaz öyle şey. Olmaz böyle şey.
Bak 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 bana bak bana bak.
Yoksa rüya mı?
Tam sapık e-sporcu sens olacağım bak şimdi bak. Yürüyor tamam mı? Arkamda sen olacaksın, sen adamsın tamam mı? Bak şimdi bak. Gülsene. Heh.
Adamın biri. Ama ses, sesi var sadece kendisi.
Ha Flowberry gerçi gerek yok.
Ha botmuş zaten. Yamuldu. Flowberry var mıydı sende?
Hayır daha demin arkada gördüm ama bir tane.
Söyleseydin keşke.
Ney?
Arabadayım. otuz bir güzel misin? Bana ne be? Aa, araba.
Baba yenisi var. Dert etmiyorsun.
Bırak.
<laughs> Devam.
Bıraktık orada arabayı yemin ediyorum. Aa vallahi vurduk kayaya. Pompala benzini, pompala benzini, pompala benzini. Pompala benzini.
Abi işe geçiyor. Allah nereye çıktın?
Pompala sana benzini. Pompala sana benzini.
Abi can alalım Allah aşkına dur bir ya.
Bin baba. Bence de cam bulalım baba. Otomat ver, otomat, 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 otomat. Herkes kendine abicim. Herkes kendine bundan sonra. Al senin için aldım.
Ben buradan bulurum. Vallahi bulamadım. Bu ne? Ver baba. Basalım arkadaşlar. Basalım arkadaşlar. Basalım arkadaşlar.
Binelim arkadaşlar, binelim arkadaşlar, binelim arkadaşlar.
Arkadaşlara basalım.
Patlatalım benzinini arkadaşlar. Ben benzin geldi.
Baba indirir misin cebine doğru şunu?
Aha adam adam adam. Gel lan gel geri zekalı.
Abi rushlayalım.
Tamam sen de grapple var. Tamam tamam sen sen.
Lan şey madalyon düşmüş.
Nerede düşmüş?
Burada abi.
Acaba fake mi madalyon arka? Aha adam var arkadaşlar.
Oo nigger.
Araba.
As siktir.
<laughs> Arabaya binelim arkadaşlar.
Tamam okeyim ben. Abi izle.
Binmesek mi arabaya arkadaşlar? Adamları nasıl sıkalım?
Abi izle.
Oha oradan mı?
Evet.
Basalım arkadaşlar.
Bunlarda şey var. Madalyon. Köprü altı, köprü altı.
Madalyon.
Gel gel gel. Aynen burada az siktir burada. Attım attım.
Efe ama ama teksin.
Ben de.
Efe teksin.
Ya. Geliyorum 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 geldim geldim geldim.
Öldüm ay. Ay ölmedim ay. Neredeyim ay?
Crack beyaz.
yirmi dört. Crack.
Crack beyaz öldü.
Helal.
Arkadaşı öldü.
Diğeri nerede? Kaçtı o da, helal sana. Aldım pompalı.
O Peter. Allah'ıma Peter. Arkadaşlar için alalım lütfen.
Peter alacağım mı?
Peter aldım bile.
E burada.
Aa malım ben. Dur.
Orada oy!
Wow nigger. Wow nigger nereden vurdu sana?
Bilsem söyleyeceğim. Nerede bu?
Hoppa bana da vurdu. Hop bunu atıyorum o zaman. Hop ben de ona vuruyorum o zaman hediye olarak.
Ee,
Hediye ne hediye kardeş. Zoruna gidenin borusunu nasıl öldü?
öldü lan. Öldü, biri öldürdü onu. Şu Flowberry'i alsana. Basalım arkadaşlar. Şeyi al, jump pedal alalım. Jump pedal kaçalım arkadaşlar. Jump ped'i bastık, hadi uçalım arkadaşlar. Uçtuk arkadaşlar.
Allah Allah. Allah Allah.
Tüm arabaların tüm şeylerini bitirmeseydik iyi olurdu arkadaşlar. Bu ne arabada arabanın hiçbir arabanın şu an benzini yok oradaki. Yürü.
Ben bu köprüden geçerim.
Köprü mü var? Allah. Kim sıktı onu?
<laughs> Köprü.
Kim sıktı lan? Aha şurada.
İnek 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 alan yakın zaten, gel gel gel.
Evet. Ama onlar nereden gelecek? Benim bu arada işim gözükür kesin.
Senin ben var ya ağzına bile sıçarım la. Hele bir pik çak la.
Gördün mü?
Vallahi gördüm. Ora.
Evet evet. De.
Oğlum senin ben var ya ağzına bile sıçarım la. Pik atla pik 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 atla kardeş. Oğlum ben senin var ya.
Vuramadım.
Oo ağzına bile sıçarım. Oğlum bunların N P C'leri var ya.
yüz on altı, yüz on altı birine vurdum. Kaçana vurdum yüz on altı. Blade. Vuramadım.
Ya baba fuck it. Yapıştırır mısın?
Diğeri nerede lan?
Yapış. Ne bileyim. Neyse gidelim alana.
Hayır o zaman.
Sen git sen git sen git sen git sen git.
Peki sen ondan git. Aha benzinlik bir daha. Ama patlattı biz bunu ya. Demek ki neymiş?
Hay sıkacağım, bununla daha iyi vuruyorum.
Gün geliyor devran dönüyor.
Sniper bokum gibi olmuş.
yüz on altı.
Beyaz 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 otuz yedi bir de.
Arkadaşı. Aa, o N P C N P C. Arkadan.
Oo. Arka mı? Vallahi arka. O siktir. İkilik mi? Vallahi ikilik.
Pik at. Ya şu sniperlar niye düşüyor ya?
Koy piko.
Bam yumuruyordum şu an ben var ya.
Atayım mı bir tane?
yüz on, yüz on, yüz on, yüz on.
yüz on. on altı x lazım mı?
Sen de mi yüz on attın? Var bende var. Aa elli iki. Aa kalkan balığı. Baba gel. Al bunu. Bunu da al.
Öldürdün mü lan?
Hayır. İç ama. Ben şöyle bir şekil çekeceğim.
İçemem, dur adamlara, adamı araştıracağım. Kaçmış mı?
Geliyor piç. Oo çalı. Ya ibne. Allah Allah. Alperen burada. Alperen burada. Alperen olunca erkekler. Oğlum senin harbi ağzına sıçacağım elinde sonunda ya. yirmi sekiz elli altı. Baba bot öldürdü beni, sıçacağım. Aa!
Tamam botu öldürek o zaman. yüz on altı bot.
Baba bu kadar da yüz on.
yüz on altı bot. Lan kaç canım var amına koyayım? yüz on altı bot crack. Ulan bota crack diyoruz artık. yüz on altı lan nasıl yemezsin onu ya? Tamam öldü. Bot öldü Allah'a şükür. Mermim bitiyor Efe benim. Alan da geliyor Efe bir yandan. Ne yapacağız?
Abi bu sniper böyle san... Aa.
Iron Sight mı lan o?
Yok ya scope'u ya ilk iki ya da aynı site.
Efe gel gidelim.
Basalım gidelim vallahi doğru dedin ya.
Her yerde adam var. Önümüzde de var ha. Vuramadım.
Ha, yanında da var. Boku yedik, boku yedik, ağır boku yedik. Attım attım, şey attım, şey attım, şey attım.
Biri nak.
Beyaz beyaz.
Öldü. Al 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 al.
Çabuk lootla.
Al araya.
A R nerede? Neyse sen al, sen al, sen al.
Aldım aldım.
Ağzınıza sıçacağım sizin de dur.
Madalyon, madalyon sende değil mi?
Aa medkit. Alperen şöyle bir şekil çekiyorum. Medkit'i alıyorum. Medkit'i alsana.
Aa geliyorlar.
Medkit iki tane al.
Ben ben doksan dört yapıyorum, bana bir şey olmaz.
Ha. Sen tut, sen tut, sen tut. Oyala ben basayım.
Baba neredeler? Tamam.
Taş arkası, taş arkası. Ben bastım.
Onu biliyorum da.
Güzel A R'm var mı?
Al.
Olur. Onu attım, sen de onu al.
E oğlum aynı şeyi attın amına koyayım.
Ya senin suratına sıçacağım ha. Allah. Tamam tamam, dodge dedim, dodge dedim oğlum.
yüz on altı.
Piç pik piç pik piç piç ağzına sıçtım.
Crack. Ya yürü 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 ya.
Helal.
Nak biri.
Lan oğlum niye vuramıyorum ben?
yüz on. Öldü.
Helal. A R? Bu ne?
A R D. Al bunu, sen bunu al.
Hyper S M G. Aa. Hyper S M G, Hyper S M G. Siktim annenizi.
Hyper S M G'yi ben aldım da. İstersen vereyim.
O neydi lan benim abi? Tamam tamam bir şey olmaz.
Hı.
Şu Nemesis A R'yi al o zaman.
Kontrol ederim ya. Yok yok vereyim vereyim.
Tamam şunu ver.
Bunun recoil çok kötü Alper'in. Al al al. Al al.
Al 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 o zaman hangisini? Şunu vereyim.
Aynen.
Bakayım. Çok kolay. Kopuz kolay.
Yana doğru kötü ya.
Ya amına kodumun salağı, A W P değil o, Enforcer abi. Nereye gidiyorsun ya?
Camper? Yer miyiz? Ne diyor?
Ne?
Camper. Camper alak biraz.
Alalım. Alalım da burada olmayalım.
Niye? Ne ya? Ara, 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 araba nerede lan?
Şey tam uçta ya, ortaya doğru.
Araba gördüm ben. Ben şizofrenim galiba efendim.
G-Wagon gördüm ben de bu arada.
Ben de. Nereye gitti lan o?
Yok oldu.
Aha araba. No fear, gel gel.
<laughs> Ulan ki ya bizim Alperen. Ya köprü ya ev.
North East.
Şura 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 deniz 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 deniz. Bak zıplıyor piç.
Baba nerede zıplıyor? Hasiktir.
Bot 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 direkt aldım.
Lan A W P. A W P'm yok. Hasiktir.
Abi pen yok.
Enforcer almışım yanlışlıkla A W P diye.
Bot. Bot var, adam da vardır bot varsa. Aynen öyle.
Efe A W P'm yok.
No finger bulalım. Camper olma zamanı.
Bir yerden sıkıyorlar elemana. Bence mazlumun yanında olalım çünkü o yarı candır muhtemelen.
Şura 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 arabadalar.
Arabalar da ona, ona yetişemeyiz.
Gidiyorlar.
Şurada biri var. Muhtemelen orada oradan sıktılar çünkü.
Yok yok onları şeyden sıktılar, gölden sıktılar. <coughs> Gelmek beraber. Herhalde tam.
O, o zaman o zaman ben de yerim. O zaman ben de yerim. Yerim. Evet.
Aynen.
Araba.
Bitch.
Gel arabaya binek, gel gel.
Bitch.
Efe salla onları, alamazsın, aşırı haydalar. Bana sıkıyorlar.
Bitch.
Efendim.
Deniyorum. Gel baba, gel baba, hop. Bindim babaların babası.
Ya tamam kapat ya.
Senin o suratına sıçarım bir kere ben. Bir daha gel. Suratına sıçarım. Sen de gel. Senin de suratına sıçarım. Araba araba.
Araba patladı.
Ağzına sıçacağım.
Bir şey olmaz. Kanka hiçbir şey yapamam ben. Efe yapma yapma, boş ver.
Tutsa bir iki yüz doksan ne raşlarım ya.
Bize mi geliyor lan o?
Durak da baba. Evet.
Aa motor geri geliyor. Helal lan sana, dur bir de burada. Gel.
Yani.
Af, aferin lan sana. Akıllı motor amına koyayım.
<laughs> Adam.
S M G bu arada.
Adam.
Nerede?
Kaya arkası. Tek solo. Gel gel gel. Yok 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 kaya gelme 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 veya gel.
Bot crack beyaz al onu.
Öldü. A W P.
Aa.
A W P.
Al al al.
A R. Bence bu daha iyi ya. Ama yok, scope yok.
Oy sniper bakıyor.
Sikerim babaannesini, kim o? yüz beş. yüz beş birinden beyazlı yüz beş. H P alacak o.
E, otuz. otuz.
Alan ikimize de değil.
Aa piçpik biliyor, piçpik biliyor, piçpik biliyor.
Ama bizim öyle yapabilecek, onu yapabilecek bir durumumuz yok abi. Alana gitsek mi?
Odaklandım dur. Pik at lan.
Alana bende.
Al lan al lan al lan. Grappler'ın var mı?
Var var.
Gel gel. Oy loot'a gel. Ha bizim iki lan zaten. Olsun vardır belki bir şeyler. Bakalım hocam. Aha vallahi sniper mermisi. Aha vallahi burada da var.
La lazımsa vereyim lan.
otuz yok yok. otuz.
Adamlar şu dağda. Oo, ağır fight dönüyor bir yerlerde.
Çaldı çaldı çaldı. O çaldı o çaldı.
Az siktir harbiden çalıda. Öldüm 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 öldüm. Kurtaramaz beni bundan sonra hiçbir şey yapamaz. Onu da yanlış attım.
Taş arkasıyım. Taş arkasıyım, bok gibi yerdeyim.
Öldüm.
yüz on koydum ona.
üç, iki, bir. Geldim. Bir canım var.
Öldüm öleceğim. Öldüm öleceğim. Benim de bir canım var.
Canım bir.
Ha siktir. Al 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 al.
<laughs> Siktir. yirmi beş saniye alan bizde.
Olan bizde de bok gibi mekandayız Alperen.
Kendi falan siktir. Onlar her türlü gelecek yer varmış.
Baba yok. Piklemeyin bunlara. Deli bunlar ya. Bir de çok güzel spot.
Evet.
ellilik mi lan o? Vallahi ellilik.
Gidip alayım geleyim mi? Ya nereden sıkıyor oğlum bunlar? Ha çalı hiç tamam. Lan sana sıkıyor değil mi özel olarak?
Bilmiyorum.
Ama sol bende bu sefer.
Altı Alperen ki arkadan gelecek ya. Şu taşa gidecek. Şu taşa, şu taşa. Vallahi geliyorlar o taşa. Uç. Uç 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 uç. Geldiler bana sıkıyorlar. Çaldayım. Ya senin suratına sıçacağım ha.
otuz altmış. Yiyorum bir yerlerden.
otuz beş. Oy yüz yirmi iki o da.
Adam çaktı bir şeyler. Ne oluyor kanka amına? Arka taraf bende.
Tamam. Ben buna... Ha. Crack. yüz on bir.
Geliyor mu?
Hayır. Dur, sniper reload atıyorum.
Ya bok gibi scope kanka ya. Alışamadım.
O ne lan? Sniper. <laughs> Adam tıp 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 tarıyor.
Tarıyorum öylesine.
Ne sikko bir mekanda kaldık ya.
Bir şey olmaz.
Aha. Birine bak çocuk.
Nice oğlum.
iki ve iki, iki ve iki, iki ve iki. Fuck. üç üç üç.
Eleman uçtum yanlışlıkla.
Crack, beyaz, knock.
Öldü. Yeri nerede?
Şurada.
Crack öldü. Nice oğlum sana.
Yes.
I got a feeling that I can just a feeling that I...
Right foot, three. Oh, I can him. Look around, staying no. Baba statlara bakalım.
Nerede lan o, ben onu unuttum. Ha maç.
sekiz elims, beş elims. İyi.
beş elim. beş elim dört dört asist. Accuracy yüzde kırk.
Allah. Uf. İyi bari.
Efe benimkilerin hepsi asist he. Senin killlerin hepsi asist. Güzeldi güzel. yirmi beş dakikalık kayıt oldu vallahi.